Bu yüzden hep elinde bayrakla sadece elini gördüğümüz bir askerdir meçhul asker. Kendi varlığını sancak yere düşmesin diye feda etmiş olandır. Başka bir timsali Seyit Onbaşı'yla bulursunuz. Kocaman bir gülle top mermisini sırtına alıp Queen Elizabeth'i batırarak aslında Çanakkale geçilmez dememizi sağlayan timsal bir isme dönüşmüştür.
İnelim mi biraz aşağıya?
Ulubatlı Hasan'ı tanırsınız. Bir timsaldir.
Çok baksana. Küçük nokta gözüküyor.
Bu anlamda Mehmet Akif Ersoy'u da böyle bir timsal olarak düşünmeniz gerekir.
Gelsene. Gel sen de.
Çünkü üç gün bizim tarihimizi anlatmak için yeterli değildir ki. Mehmet Akif girilen zorlu mücadelede bir yandan Sultanahmet mitinginde insanları savaşa çağırırken, bir yandan Kastamonu'da Nasrullah Camii'nde insanları cepheye doğru yönlendirirken aslında bu milletin tarihini çoktan ilmik ilmik işlemeye başlamıştır. Ve artık kazanılmış bir zafer vardır. Kayıtlara baktığınızda Kurtuluş Savaşı'nda en çok şehit veren ilin Kastamonu olduğunu görürsünüz. Bu yüzden bin dokuz yüz altmışlara kadar İstanbul'daki Kız Kulesi'nin tapusu da Kastamonu üzerinde kalmıştır. Bu bir hediyedir. Kastamonu'nun topyekün savaşa katılması, emin olun Mehmet Akif'in o vatan diye inleyen Müslüman vicdanından taşan doğrulukla da ilişkilidir. Bu yüzden on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul işgal edildiğinde aydınlar bir araya gelip İstanbul'la ilgili ne yapabiliriz diye düşündüklerinde Anadolu'ya geçmenin İstiklal Marşı'nın bize söylediği ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İfadeleriyle gelen cümleleri Mehmet Akif Ersoy'dan ve onun şahsında bize bu vatanı hediye etmiş olan herkesten sizlere bir vasiyettir.
Muhtaç olduğunuz kudreti damarlarınızda bulacağınız ama geçmişi hiç unutmayarak geleceğinize yön vereceğiniz, bunun için de en çok şimdinize sahip çıkmanız gereken bir hayatın işaretidir. İstiklal Marşı'nda herkese karşı dik duran baş bir tek Tanrı'nın huzurunda eğilir. Ve ruhumun senden ilahi diyerek yakarırken Mehmet Akif milleti adına Tanrı'ya, artık şehit düşeceğinden emindir. İstiklal Marşı dikkat ederseniz bu dünyada olan cismiyle var olan bir varlığın değil, uhrevi bir ruhun ağzından aslında dökülür. Bu yüzden baş Tanrı'ya doğru eğilirken tek bir duayı tekrarlar: değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Akif her zaman aynı duayı etmiştir. Biz de bugün de Akif'in duasını yine Tanrı huzurunda eğilen başımızla tekrarlayalım. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Evet, Dilek hocamızın bu veciz konuşması için teşekkür ediyoruz kendisine. Özetle şöyle söyleyelim. Gençler bu marşa sahip çıkmalı. Çünkü İstiklal Marşı artık Akif'in değil, Akif'ten bağımsız düşünmek gerekir ve bütün milletin mutabakat metnidir dedi. Bu mutabakat kelimesi çok önemli bir kelime arkadaşlar. Herkes o metin üzerinde anlaşmış demektir. Ee, Türk milletini diğerlerinden farklı kılanın lider beyniyle hareket etmesidir dedi. Bu dün de işte Dede Korkut oldu, Göktürk kitabelerinde Bilge Kağan oldu, Oğuz Kağan oldu. Efendime söyleyeyim günümüze doğru geldi, Atatürk oldu, bize ışık oldu, yol gösterdi şeklinde bir e, meçhul asker oldu, Ulubatlı Hasan oldu. Yani mücadele asla bırakılmadı. Sevgili gençler, kalemiyle, kelamıyla ve silahıyla Kurtuluş Savaşımızın her anında bir mücadele veren Akif, her yönüyle bizimdir. Biz Akif'iz, Akif sizsiniz. Efendime söyleyeyim, siz Akif'siniz. Unutmayalım ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Sa- özür dilerim. Sahipsiz bir vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan batmayacaktır. Diyerek ben panelimizi bitiriyorum. Saygılarımla.
Bitti herhalde.
Sayın Dekanımıza ve kıymetli hocalarımıza çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu anlamlı güne değer kattıklarından dolayı plaketlerini vermek üzere Kaymakamımız Sayın Uğur Bulut'u sahneye arz edelim.
Bak.
Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'yi sahneye arz edelim efendim.
Kaymakam
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü de sahneye arz ederiz efendim.
Kaymakam mı?
Sayın Başkan Yardımcımız Gamze Sevgi'yi de sahneye arz ediyoruz. Evet, kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok değerli hocalarımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada programımız sona eriyor. Mehmet Akif Ersoy'un hayatı, eserleri ve İstiklal Marşımızın fotoğraf sergisinin gezilmesi için bulunduğumuz alandan sol taraftaki çıkıştan efendim kıymetli öğrencilerimizi buradan alır isek sergimizi de şöyle gezmiş olurlar.
Kafesinde bunlar. Ee, ama incele
Teşekkür ediyoruz hocam.
kapadıktan sonra.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.